Polat Alemdar'ın şimdiki oturduğu yer bile babamın eski mekanı.
Sizin babasıyla hukukunuzdan dolayı bu mekanda onun da hakkı olduğunu filan anlatmış.
Öyle mi demiş?
Daha önce bana da söyledi abi.
Ne dedi?
Hayırdır, babamın mekanını yine mi değiştiriyorsun? Ulan babamın mekanında çaycılık yaptırıldı bana.
Ne güzel işte. Sen diğerleri gibi tepeden inmedin.
Bu mekanda benden size hediye olsun.
Hop, orada dur bakalım Pusat. Polat abi annene, kız kardeşine ve sana harcadığı şahsi paralarla burayı üç kere satın alırdı.
Askerliğin bitti. Geç otur. Oraya değil. Artık senindir. Geç buraya otur.
Vay be Pusat. Ne günlerin geçti burada be. Sonunda hak ettiğini aldın. Sevgili dostum Raskol, neredesin?